TEDAŞ'ın değişik birimlerinde mühendis, baş mühendis, şube müdürü ve il müdür yardımcılığı görevlerinde bulundum. on yıldır e, Mersin'de başuzman olarak görev yapıyorum. Şimdi geldik Tarsus'ta görev yapıyoruz. E, Tarsus'un Topaklı köyünden evliyim. E, ben buraya bir hizmet anlayışını farklı bir şekilde e, yansıtmak için geldim. Buradaki eksikleri falan biliyorum. E, değişik bir şekilde kurumlarla ve e, muhtarlarla bir e, görüşme yapacağım. Bu görüşme sırasında tüm e, köyleri teker teker gezeceğim. Köylerdeki problemleri teker teker yerinde tespit edeceğim. Sonuçta en kısa ve öz ben size şunu söyleyeyim. Muhtarlar ve bana gelmeyecek. Ben devlet olarak ben herkesin yanına gideceğim. Herkesin yanında kendi problemlerini dinleyeceğim. Bu e, hoş geldiniz. Bunun neticesinde tüm problemler ve sıkıntıları yerinde tespit ettikten sonra kurumun imkanları ölçüsünde e, bu sıkıntıları orada çözmek için var gücümüzle çalışacağız. Allah çıktığımız yolda bizi mahcup etmesin diyorum. Sizlerin desteği, Tarsusların desteği ve Allah'ın yardımıyla bir şeyler yapmaya geldik. İnşallah bu problemler